Sihir mi bu?
Bu dünyadaki her şey sihirdir. Sihirbaz için değil ama.
Merhabalar. Babaannemin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, gerçekten öyle. Bugün Codeium'u konuşacağız. Codeium'un Windsurf. Şimdi neden bunu konuşacağız? Cursor'ı konuşmuştuk. Yapay zeka ile kod yazma, IDE'ler var. Geliştirme ortamları buraya yapay zeka araçları entegre ediliyor ve bu sayede yapay zekayı kullanarak çok daha rahat, hızlı, daha kaliteli kodlar yazabiliyoruz. Şimdi Windsurf Cursor'ın ücretsiz diye bir laf var. Tam olarak doğru mu? Bunu konuşacağız. Size biraz tanıtmak istiyorum. Şimdi Flows diye bir şey var bizde diyor. Agentlarla Copilot'ların, yani eşlikçilerin bir arada kullanımı diyor. Şimdi burada kastettiği şey şu arkadaşlar. Eşlikçi dediğimiz şey siz kod yazarken bir şeyi yolluyorsunuz. LLM'e, o size cevap veriyor. İşte bir soru soruyorsunuz, cevap veriyor vesaire. Kod yazdırıyorsunuz. Bu böyle bir şey ama her zaman bu iyi çalışmayabiliyor. Agentlar gerekebiliyor. Neden? Çünkü bir çıktı veriyor size. Bu çıktı da işte yeterince şey bilmiyor olabilir veya bir hata yapabilir. Siz o hatadan sonra ona işte şöyle bir hata yaptım diye geri feedback verirsiniz. Tekrar çıktısını düzeltir ve çok daha başarılı cevaplar verebiliyor. Bu yüzden agentic, yani hem environment'a erişim var, environment'ta feedback alıyor ve reasoning'i var. Böyle bu ikisi bir araya gelince flow'lar oluşuyor denmiş. Burada aslında şu şekilde çalışıyor. İşte bir istek yolluyorsunuz. Sonra bir işlem yapıyor. Burada değiştirdiği kodları falan görüyor. İşte siz de kontrol edebiliyorsunuz aynı zamanda. Human in the loop dediğimiz burada kabul et, reddet gibi kısımlar da çıkıyor. Devam edeyim mi? Evet yap. İşte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Terminalinde bunu çalıştırayım mı? Çalıştır, çalıştırma gibi çalışıyor. Şurada da şöyle güzel bir gösterim var. İşte ilk başta insanlar böyle çalışıyormuş. Navigate ediyor, kodun arasında dolaşıyor, değişiklikler yapıyor, çalıştırıyor, araştırma yapıyor falan filan. Copilot'larda da burada da bu işlemler esnasında LLM'lere gidiyor. Agent'larda ise siz bir şey diyorsunuz, o arkada çalışıyor. Önce bu adım, bu adım, bu adım, bu adım. En son size geri veriyor. Siz o esnada da başka şeyler yapıyor ya da aynı şeyleri paralelde yapıyorsunuz. Bu şekilde bir çalışma şekli var ama daha yavaştı. Ve şu an artık Flow'la ikisi bir arada gidiyor diyor. Yani hem agent yaparken siz de onu izleyebiliyorsunuz. O arada da sizle iletişim kurarak bu işi sağlayabiliyorum diye iddiası var. Cascade dediği şey de bu projeni anlamlandırma olayına Cascade demişler.
Yani ne demek? İşte projenizi siz açtığınız anda o arkada aslında onu vektörlere dönüştürüyor ve onu knowledge, bilgi kaynağı olarak kullanarak projedeki kodları anlıyor. Projede işte hangi sayfada neler oluyor, bunları anlıyor. Buna Cascade demişler. Bu sayede işte önerileri daha iyi, aynı RAG yapıyor gibi düşünebilirsiniz aslında. RAG'e hakimseniz. Böyle bir yapısı var. Onun dışında da işte bazı özellikler aç kapa yapabilirim ya da işte hangi eylemleri yaptıysan sıra sıra bir sonraki eylemleri tahmin edebilirim diyor. Ona çok emin değilim ama burada Cursor'da olan şey var. İşte bütün repo ile ilgili bir şey bu diyebilirsin. Şu dosyalarla alakalı deyip o dosyaları ekleyebilirsin. Böylece projeye dair bilgisi daha iyi oluyor. Pricing'e gelirsek bir ücretsiz pricing var. Burada bir seferlik 50 premium user prompt dediği şey aslında şöyle göstereyim. Şöyle premium modeller var. İşte Claude, GPT-4o, bunlar premium modeller. Bunları işte belli bir kredi veriyor. İşte şu Claude 3.5 mesela sonra bir kreditmiş. Bunlar daha az krediyle çalışıyormuş. Bir seferlikte bana 50 premium kredi vermiş. 200 tane de Flow Action kredisi vermiş. Bu da aslında iki kısmı var. Bir write kısmı anladığım kadarıyla bu flow dediğimiz daha agentic, hem real time agentic çalışıyor. Chat'te ise daha normal çalışan, orada ise yani burada şeyde chat'te 50 yerken Flow Action'da 200 veriyormuş. Şurada 200 veriyormuş. Ben öyle anladım. Ha pardon. İlk seferlik veriyor. Bir de her seferinde de 5-5 veriyor her ay anladığım kadarıyla. Ama şöyle bir şey var. Bunlar bittiğinde base model'a düşüyorsunuz. Cascade base model'a düşüyor ve bu base model'ın ne kadar iyi olduğuna da bir tane örnek göstereceğim. Bir yapmış, onu göstereceğim size. Fena değil bu arada. Önceden söyleyeyim ne olduğunu. Onun dışında neler var? Ha, burada genel gösterim var. 10 dolar şeyi de. Bize 15 dolar. Önceden almış olsaydınız 10 dolar devam edebiliyor musunuz? Şu an 10, Pro'su 15 dolar. Cursor 20 dolarda hatırlayalım. Onun dışında non-permissive data'da biz eğitim yapmıyoruz diyor. Hatta Copilot'a da demişler ki Copilot non-permissive'de çalışıyor. Biz çalışmıyoruz. Projelerinizi, kodlarınızı eğitmek için kullanmayacağız.
Demişler. Onun dışında farklı bir şey var mı? Ha, autocomplete falan da Codebase'de yani Cascade Base ile ücretsiz kullanabilirsiniz denmiş. Onun dışında context limitleri de var. Belli context'te istek atmak zorundasınız. Bu ne demek yani? İşte size bir tane hakkınız var dediğimde o işte devasa bir şey atamazsınız. Onun da bir sınırı var. Yani işte atıyorum böyle değildi. 200 karakter limitte şu kadar istek gibi. Ama mesela 200 değil de siz 100 attığınızda da o isteğiniz aslında gitmiş oluyor. Böyle bir durumda söz konusu. Bunu başka şekilde nasıl manage edeceksiniz? Token üstünden sayacaksınız. Onda da kolay olmuyor insanların, teknik olmayan insanların anlaması. Modelleri zaten göstermiştim. Burayı çok göstermeye gerek kalmadı. Cost'u vesairesi vardı burada. Başka ne var? Ha, şunu gösterebilirim. Nasıl akıyor? Şöyle akıyor arkadaşlar. İşte siz bir şey diyorsunuz. Örneğin burada örneklerden gitmiş. Bu çok doğru sayılmaz. Hazırlanıp seçiliyor çünkü. İşte Splitwise bir uygulama varmış. Onun benzeri bir site yap ya da şöyle bir uygulama yap. İşte önce analiz ediyor. Analizde hangi aşamada olduğunu gösteriyor. Edit'te şu aşamada işte hangi değişiklikleri yaptı. Write'dayken arkadaşlar aktif olarak bir eylem gerçekleştiriyor. İşte bir terminalde command line çalıştırıyor, proje oluşturuyor zaten. Ben de göstermeye çalışacağım. Ne kadar olur bilmiyorum. İşte şöyle bir proje aşaması oluşturmalıyım diye bir karara geldi. Onları vesaire uyguluyor. Yer yer soruyor, örneğin bunu çalıştırayım mı, bak işte Flask çalıştırıyorum falan diyor. Sonra böyle bir uygulama oluşturmuş. Onun dışında burada da yine akışla ilgili şunu çalıştırıyorum. Mkdir çalıştırıyorum diye örnek var. Peki Base, Cascade Base nasıl? Sağdaki Cascade Base'miş arkadaşlar. GPT-4o soldaki, ortadaki de Claude 3.0 Sonnet. Şöyle göstereyim. Sağdaki Base, soldaki GPT-4o. Yani bu örnek açısından çok farkı olmayabilir tabii ki. Bu çok popüler bir örnek olabilir. O size kalmış. Şimdi ben bir tane promptla şu write bir denemek istiyorum. Bir tane TypeScript React app, to do list app oluşturmak istiyorum. Benimki de yani çok nadir bir örnek değil tabii ki ama mesela diyor ki bu terminal command'ı oluşturalım mı? Accept edelim.
2 minutes later.
Ne oldu? Error'leri görüyor. Let me fix dependency issue, continue with legacy peer yapmak isteyecek. Bunu yap diyeceğim. Let me clean up and try again diyor.
Evet, bu benim yaptığımda yaşadığım bir şeydi. Hadi manuel yapalım dedi. Package JSON oluşturalım. To do TS oluşturalım. App.tsx oluşturuyorum diyor. Gerçekten bu arada hani çok bilmediğim bir alan. Frontend'de pek yokum. O yüzden güzel de oluyor aynı zamanda. Neler yapıyor bakalım. Bu gerçekten hoşuma gitti bu arada. Gerçek yapabilirse alkışlarım. <laughs> Bir şeyler yapıyor. Hadi bakalım. Just for a few more seconds. Buradan diff'i mi görebiliyorum bunlara basarak? Zıplamayı durması. Anladım. Yani TypeScript'le React TypeScript bir to-do list uygulaması internette bir sürü olması lazım. Bunu yapabiliyor olması lazım. Suggested background terminal command. Do you want to run this command? Yes. I apologize for common syntax error. Let's try the commands separately. Adım parça parça gidelim diyor. End kısmında hata aldık diyor. Tamam dedim. Warning, warning, warning. Bu güzel. Frontend'de warning güzeldir, değil mi? Bol bol. You or someone you depend bir şey oldu. Package'lar indi. Exit code 0 dedi. Success oluyor. Generating. Now let's start development server. Generating npm start olur mu? Olur tabii ki. Neden olmasın, yapabilirsen. Bu fail oldu. One dedi. Could not find the required file. Index HTML şeyin yok diyor. Doğru. Bunu ekliyor olman lazım şu an. Yapabilecek misin bakalım ya. O Tailwind dedi. CSS şeyi değil mi? I see. We need to create a public directory and index HTML file. Created diyor. Nereye ekledi onu? Index TSX mi? Şimdi açabilir misin diyor. Deneyelim.
Ne yaptın abi? Public diye bir şey yaptı. Onun içerisine attı. Hadi belki de bir hata aldık. Şimdi bu durumunu ben mi söyleyeceğim sana? Oluyor mu olmuyor mu diye. Söyleyelim. Compiled with problems. Interrupt diyor da abi sen run ama sen çalışıyorsun şu an. Değil mi? Accept all de hadi. Accept all. Şuna bir şöyle diyelim. Let me fix the import path. The issue is that we need to specify the file extension. Diyor ki import path'ini yapmam lazım diyor. File extension'ını belirtmemiz lazım diyor. Önce plan yaptı. Now the app should compile. Ha yok. Ne? Done diyor. Done ne ama? Ya ben biliyorum npm start diyeceğimi de. Çalışıyor mu peki şu an? Yok, npm start demem lazım. The app has a clean modern UI. Okay. Shall I do now diye şöyle bir yemleyelim bakalım. Heh. Oo, güzel. Hiç bilmiyormuş taklidi yaptım. Güzel ama. Çalıştırayım mı? Çalıştır abi. Açılabileceğim mi? Yok. Açayamazsın beni. Ay, şarkı söylersen patlarsın. Accept all diyelim. Şunu yap bakalım. Bir daha. Mesela ben onu göremiyor çünkü terminal hatası. Let me fix the import paths by adding file extensions. Also let's update the import. Importları düzeltiyorum abi. Import path'lerini düzeltiyorum. To do item TSX de bir şeyler düzeltiyorum. Neler düzeltiyorsun abi? Oo, mesela ben biliyor olsam tek tek kontrol edip bakar mıydım? Yine olmayacağım değil mi? Ah! Ah ah! No to do yes. Try Codeium Windsurf.
İnanılmaz. Success. Çalışıyor. Daha iyi olabilir mi? Evet ama çalışıyor. Tebrik ederim. Bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Adam yaptı. Şunlar niye kırmızı peki? Type element is not assignable. Nasıl ayağa kalkıyorsun peki sen? Hiçbir fikrim yok. Bir şeyler oldu ama çalışıyor. <laughs> Bilen varsa yoruma yazsın. Teşekkürler. Çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Bu bölüm böyleydi. Daha advanced kısımlarına bakabilirim. İleriki şeylerde. Continue'de vesaire bakabiliriz. Bu bölüm böyleydi. Fikirlerinizi aşağıya yazın. Onun dışında aklıma şu aralar ne düşünüyorum diye sorarsanız bu videonun sonunda söylemek güzel bir şey. Hoşuma gitti bu fikir. Ollama ile LM Studio, Ollama yerine LM Studio kullanın falan diye bayağı duyuyorum. LM Studio ne diye bir bakmak lazım. Belki öyle bir şey gelebilir.